Seçilen obje veya obje grubunu silmek için Erase komutunu kullanırız. Erase komutunu şurada gördüğünüz Modify araç çubuğundaki şu düğmeyi tıklayarak çalıştırabildiğimiz gibi Modify menüsünden Erase seçeneğini seçerek de çalıştırabiliriz. Ayrıca komut satırına Erase yazarak veya sadece E yazarak da komutumuzu çalıştırabileceğimizi hatırlatalım. Erase komutunu Modify araç çubuğundan çalıştıralım. Karşımıza Select Object şeklinde bir ileti çıkacaktır. Bu ileti AutoCAD'in birçok komutunda karşımıza çıkacaktır. Select Object, obje seç anlamındadır. Bu ileti çıktığında imlecin şeklinin de değiştiğini görüyorsunuz. İmlecimiz artı şeklindeyken küçük bir kutucuk şeklini aldı şu anda. Eğer bu imleç bu şekilde ise bir obje veya obje grubunu tıklayarak seçmemiz istenmektedir. Örneğin biz şu çizgiyi seçmek için kutucuğu üzerine getirip mouse'un sol tuşunu tıklayalım. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz çizgi kesik hale geldi. Bu çizginin artık seçildiği anlamındadır. Dikkat ettiyseniz Select Object iletisi halen devam ediyor ve imlecimiz küçük kutucuk şeklinde. Eğer istersek bu seçilen objeye başka objeler de ekleyebiliriz. Örneğin buradaki yayı da seçelim. Şu anda o da seçilmiş oldu. Komut satırının üstünde de kaç tane objenin seçildiği burada gösteriliyor. Şu anda iki tane obje seçili olduğu için burada 2 total yazıyor. Objeler seçildikten sonra eğer seçeceğimiz başka obje yoksa Enter tuşuna basarak komutu bitiriyoruz. Şu anda seçtiğimiz objelerin hepsi silinmiş oldu. Objeleri silmek için ikinci bir yöntemimiz daha var. Bu yöntem ile imleci silinecek objelerin üzerine getirip seçiyoruz, herhangi bir komuta girmeden. Örneğin şu objeyi seçelim. Gördüğünüz gibi seçilen objenin iki ucu ve orta noktası mavi kutucuklarla işaretlendi. Obje seçildikten sonra Erase düğmesini tıklayalım. Objenin silindiğini görüyorsunuz. Erase düğmesi yerine klavyeden Delete tuşuna basarak da yine bu seçilen objeleri silebiliriz.